Senin ne işin var burada?
Yusuf bir dur.
Senin ne işin var burada?
Yusuf bir dur.
Bu adam burada ne işi var? Git.
Konuşmak için gelmiş Yusuf. Kötü niyetle gelmemiş.
Ya bu adamın burada ne işi var? He? Senin bu adamla konuşacak neyin var?
Bir şeyim yok, art niyeti yok diyorum işte. Beni düşünmüş, o yüzden gelmiş.
Seni düşünmek o mi kaldı?
Yusuf yeter. Allah aşkına yeter. Yürü gel içeri girelim.
İçeri mi girelim? Sen içeri alacağını almışsın zaten. Bir de içeri mi gireceğim? Cevap versene. Ya bu adamı nasıl içeri alırsın sen? He? Yaşadıklarımızı unuttun mu? Nasıl içeri alırsın bu adamı?
Ben içeri falan almadım. Kapı ağzında konuştuk.
Kapı ağzında konuştunuz. Bunlar ne? He, bu kahveler, çiçekler? Bunlar ne? Bu için bana yalan söylüyorsun değil mi?
Ben sana yalan falan söylemiyorum. Ne görüyorsan o. Sen yanlış düşünme diye konuşuyorum. Üzülme diye konuşuyorum.
Zaten nasıl çıktı bilmiyorum.
Çıkmış işte. Hapisten çıkmış. Buraya da hala seni seviyorum demeye gelmiş.
Hala seni seviyorum demeye gelmiş. He? Sen de içeri aldın değil mi?
Sen ne yapıyorsun peki Yusuf? Ha? Seni hala seviyor diye Bade'nin yanındasın sen. Aynı çatı altında yaşıyorsunuz siz ya. Beni sürekli bir başıma bırakıp gidiyorsun. Sen ondan boşanamıyorsun bile. Sonra da karşıma geçip bana kızıyorsun, öyle mi?
Onunla bu aynı şey oldu değil mi? Hı? Anlatmadım ben sana değil mi?
Doğru. Sen yapınca her şey normal. Ben konuşunca konuşmayayım. Suç.
Anlamayacaksın değil mi?
Anlayacak bir şey yok ki Yusuf, her şey ortada işte.
Gördüğüm bu mu yani? Ha? Bade'nin yanındayım, Bade'ye destek oluyorum. Nedenini anlatmadım değil mi ben sana?
Ya nedeni nasılı benim umurumda değil. Bu kadar basit bir şey mi bu senin söylediğin? Buna katlanmak nasıl bir şey sen biliyor musun? Ne hissettiğimi biliyor musun benim?
Bak bu iş kötüye gidiyor. Bu iş kötüye gidiyor. Bade'ye psikolog tuttum. Anladın mı? Kendine gelsin, bunlardan kurtulalım diye. Anladın mı?
Ne dedi doktor? Yanında olun, biraz daha destek olun. Aman anlayış gösterin mi dedi.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Sen herkesi, her şeyi anlıyorsun da bir beni anlamıyorsun Yusuf. Bade'nin psikoloğu, Bade'nin tavırları, Bade'nin travmaları, Bade'nin bilmem nesi, Bade, Bade. Benden başka bir kadına ilgi göstermeni, ona kıymet vermeni anlamıyorum. Anlayamıyorum, taşıyamıyorum, içim almıyor, anlıyor musun? Çünkü sen bana bir söz verdin. Ben seni burada bekliyorum. Ben seni burada yaşayan bir ölü gibi bekliyorum. Herkese karşı çıkıyorum. Gizleniyorum, saklanıyorum. Sadece seni bekliyorum ben burada. Şu kapıdan bir gün gelip beni alacaksın diye bekliyorum ben seni. Ama sen her seferinde bana Bade diyorsun. Anladın mı?
Ben tersini mi yapıyorum? Ha? Tersini mi yapıyorum? Ya. Bade'ye niye katlandım bilmiyor musun? He? Anlatmadım mı ben bunları sana? Onun bir günahı yok.
Bade de en az Cüneyt kadar günahkar Yusuf. Sen de bunu anla artık.
Sen şaşırmışsın, şaşırmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.